Herkese merhaba, ben Galina, yeni beraberiz. Bugün konumuz çok sık sık karşılayan bir bakım tırnak yapması gerekli protez yaptıktan sonra üç hafta geçiyorsa, yemiş tırnak iki hafta geçtiyse siz kesinlikle bakıma geçmelisiniz. Jölli bakım doğru nasıl yapılır, tadilat gerekli mi değil mi, nasıl bu konuda çalışması gerekli şimdi sizi göstereceğim. Şimdi GALASMART jelimiz çıktı ve GALASMART jelimiz burada bakarsınız etiketi görüyorsunuz. Açtığı zamanında farklı kıvamı göreceksiniz. En yoğun olan olan jelimizde tadilatlı kullanırsınız. Hiç böyle kolay kolay yayılmaz. Nasıl koyarsınız öyle durar. on iki tane rengimiz var. Bir tık daha ince ve şef, jelini istersiniz o zaman ikinci seçeneğe geçin. Premium Soft'a geçebilirsiniz. Premium Soft olan jelimiz baktığımızda daha kolay oturuyor, daha sıvı bir kıvamı, hızlı kuruyan bir jeldir. altmış saniye kurutmasını yeterli. Hem de kendine oturur, yayılır fakat çok kolay akmaz. Bu ikinci seçeneğimiz ve üçüncü seçenek jelimizde Üçüncü seçeneğimiz Builder Fluid. Builder Fluid Gel ekstra sert ama daha sıvıdır. Dediğim gibi hangisiyle çalışacaksınız sadece sizin seçiminizde. Renkler ilgilidir. İlk önce tekrar ediyorum. Burası en yoğun krem jel, burası Premium Soft orta akışkan ve en sıvı olanı Fluid Builder Gel'dir. Baştan renkler göstermek istiyorum. on iki renk çeşitimiz var. Şeffaftan başlar, rakı beyazı, milky rakı beyaz, farklı lilaya dönük, kahve, pembe, doğal tonlarımız her şey mevcuttur. Ve fluid jelden hangi renk bulunuyorsa on iki çeşit aynı orta kıvamında jelde aynı birebir renkleri bulunduruyor. Ne amaçla geliyor? Sadece renk seçin, istediği kıvamı seçebilirsiniz. Çünkü renkleri birebir aynı. Krem jeli geçtiğimiz zaman da bu da aynı. Aynı on iki tane renk aynı birbirini tutuyorlar. Sadece kıvam seçmesini yeterli. Mesela örnek sekiz numara. sekiz numara krem, sekiz numara soft olan aynı bakın oluyor. Burada zaten canlı da görüyorsunuz. Ve sekiz numara mesela fluid de görünebilirsiniz. Renklerimiz aynı, her şey eşit oluyor. Sadece siz kıvamını kendiniz seçersiniz. Hangisiyle uygun çalışmaya, çalışmaya bakın yapmaya başlayalım. Modelimiz de elimizde dört haftalık olan bir jeli var. Atma, kalkma hiçbir şeyini yok. Hangisi kullanıldı? Şeffaf Premium Soft kullanıldı. Herhangi bakım biz çıkartma işleminden başlıyoruz. Çıkartma işlemi nasıl doğru yapmasını önceki videomuzda izleyebilirsiniz. Cihazı açtım ve çıkartma işlemi başlıyorum. Çıkartma işlemi nereye kadar yapılır bakımdan yüzde seksene kadar malzemeyi çıkartabilirsiniz. Hiçbir acı model hissetmiyor. Ona göre de siz doğru çıkartma işlemi yapın. Bu kadar tabakası bırakmasına yeterli. Ben sadece bu dipte dolduracağım. Burada da bir şey çıkartmayacağım. Maalesef öyle bir sistemi yok. Dikkatli izleyin. Bakım ilgili ve doğru bakım yapın. Çıkartma işlemi bitirdik. Çıkartma işlemi bittikten sonra burada tabakasını görüyorsunuz. Fakat arada da mesela yanda biz biraz kaldığı parça oje görüyoruz. Yaklaştıralım, görüyoruz değil mi? Burada hiçbir şey bu cihazda bu frez uçlu gitmiyorsunuz. Zaten manikür yaptığınız zaman da ateş uçlu burada alabilirsiniz ve bu parçacık. Gerekliyse sizi birazcık düzletme yapabilirsiniz. yüz seksen törpüyü kullanacağım ve çok az burada düzlettirebileceğim. Kolay işimiz olsun. Şekil tırnak daha vermiyoruz. Sadece manikürden sonra şekli vereceğiz. Şekli nasıl badem doğru vermek törpüyle ben size anlatırım.
Törpü yaptığımız zaman da amaç sadece biraz daha düz tabakasını bırakmak. Burada malzeme olmadığı yerinde bakın dipa doğru malzememiz yok. Orada törpüyle şu an gitmiyorsunuz. Kalkma falan bir şey varsa bu kalkmada törpüyle almayın. Alabilirsiniz onu sadece ateş uçla. Benim kalkma falan hiçbir yerde olmadığı için ben rahatım. Fakat kalkma ufacık bile varsa bunu almalısınız ateşli uçla. Onu da göstereceğim. Manikür yapmadan önce dediğim gibi biz her zaman kütikülü açacağız. Ben bir pusher kullanıyorum ve kuru manikür yapıyorsunuz arkadaşlar. Nasıl kuru manikür yapılır? Önceki bir videomuz var da orada izleyebilirsiniz. Kütikül kaldırdık. Şimdi bir pudra döküyoruz. Eskiden böyle bir şey yapmıyoruz ama artık şu an bunu tavsiye ediyoruz. Çünkü onun sayesinde manikür daha kolay oluyor. Manikürü yapıyoruz. Şimdi dediğim gibi biz manikürü yaptığımızda eğer kalkma falan sizde varsa o zaman bu kalkma böylece yok edebilirsiniz. Bakın göbekle, uçla değil göbek çalışarak hafif hafif dokunarak yok edebilirsiniz bu kalkmalar. Daha sağlıklı ve doğru olur. Eğer mesela bir yerde bir tık kalıcı oje kaldıysa falan aynı da azarcık mesela uçta arada böyle kalıyor. Burada da göbek ile alabilirsiniz. Cihazla kütikülümüzü kaldırdık fakat kesmiyoruz. Yakında gösterelim. Bakın kütikülü kaldırdık fakat kesmedik. Neden? Jelden sonra ne olur ne olmaz. Belki de bir törpü geçmek lazım olur olabilir. Bu yüzden kesmiyorum. Yeterli ki içeride tertemiz yerimiz olsun. Şimdi cleanserle siliyorum ve tozunu alıyorum. Çalıştığım zamanında burası da istiyor istemiyor tırnakı matlaştırdık zaten. Bu yüzden bu parça törpülü geçmeye ihtiyacımız kalmadı. Çünkü cihazla çalıştığımdan ölü keratini zaten burada çıkarttık. Hı hı. Gala Cleanser, tüysüz mendil ve çok çok iyi hiçbir tozu bırakmadan sizi silmeye gerekli. Şimdi tekrar bakıyoruz ne kadar manikürü olması lazım. Burada hiçbir şeyimiz yok. Tırnaklarımız uygulamaya hazır. Dediğim gibi eğer burada içeride bir şey kalırsa temizlenmemiş falan o zaman atma riski birinci sebep budur. Şu an bu tırnaka göre uygun Flexible Base. Flexible Base elli milimde bizde çıktı yeni olan. Flexible Base ve herhangi Gala'nın markası base'lerimiz hiçbir primer uygulamaya gerek kalmıyor. Çünkü öyle özellik var. Şimdi base her zaman elli milim daha avantajlı. Nedir? İstediği zamanında on üç numara fırçayı kullanıyorum. İstediği zamanında fırçada uygulanabilirsiniz. Gerekli de olduğu zaman bile istiyorsunuz kavanozdan kullanmaya. O zaman injektörle çekip orada doldurabilirsiniz. Şimdi burada yedirerek yapıyoruz işlemini. Yedirerek yaptığımız için fırça kullanıyorum. Çünkü daha fazla yoksa malzeme bırakılacak. Yedirerek tüm tırnaklara uygulanabilirim. Neden? Çünkü az miktar base'imiz kullandığı için kesinlikle akma olmayacak. Bu yüzden dört tırnak uygulanıyorum. Ondan sonra kurutuyorum. Dikkat edilecek nokta, her yerde base geçmesi lazım. Neden? Çünkü eğer base bir yerde geçmediyse özellikle yanda falan kaçırdıysanız sonra atma riskimiz olur. Bu örnek her yerde base'imiz var. Şimdi kurutmaya hazırız. Dört tırnak sürüyoruz ve kurutuyoruz. Cihaz iki yüz watt olduğu için otuz saniye yeterli. Baş parmak ayrı kurutacaksınız.
Eğer siz base uygulandık ve kuruttuktan sonra jele direkt geçerseniz geçmeyin. İlk önce eğer siz ince, düz ve dayanıklı uçtan kırılmayan tırnak istiyorsunuz, artık çerçeve sistemi uygulanması gerekli. Artık yeni sistemde herkes çalışıyor ve Instagram'da biz sadece ince, hiper ince tırnak görüyoruz. Bu hiper ince tırnak yapmak için çerçeve sistemi kullanmak zorundasınız. Krem jel alıyoruz. Krem jel özellik nedir? Ben önce de anlattım sizi. Nasıl koyarsın öyle durar. Ve her ucunda bakın mesela burada jel uygulandığımız rağmen çerçeve sistemi önce yapmadık. Burası bir tık kalkma gibi, kalkma değil de kırılma gibi oluşma şansımız oluyor. Ve bütün tırnak başlangıç noktadan itibaren yanlarımız törpü vermeden önce siz bu şekli veriyorsunuz. Ve üstte değil, direkt böyle yandan. Bu jel sizi acayip dayanıklık verir ve onun sayesinden tırnakları çok çok ince olabilir. Eğer tadilat gerekliyse yandan falan direkt bu jeli koyup aynı kurutabilirsiniz. Kurutma zamanımız otuz saniye. Şekli daha fark, et, fark ettiyseniz ben hala vermedim. Böyle bir çerçeve oluşturuyoruz ve bu çerçeve bizi sağlıklık ve sertlik verir tırnaka. Çok dikkatli bakın. İşlem iki saniye sürüyor. Çok hızlı oluyor. Bu jel hiçbir yere gitmiyor, gitmez de ama bir çerçeve oluşturduk ve tüm tırnakları aynı anda oluşturabilirsiniz. Çünkü bu jel hiçbir yere kaçmıyor, gitmiyor. Nasıl koyarsın? Aynı duruyor. Şimdi bakın burada mesela bir parça eksik görüyorum. Direkt onu da ekleniyorum ve her yerde geçiyorum. Her yerde bu jölü geçtik. Eğer eksik yanlarımız varsa ekledik ve sadece şimdi bütünü kurutacağım. Özellikle bakıyoruz ki kullandıktan sonra bazen burada stres nokta oluşuyor. Burada da bakın dikkatli geçtim. Hiçbir yere akmadı, gitmedi. Her şey rahat rahat duruyor. Nasıl koydunuz? Bu çerçeve sistemi çok önemli. Siz de onu bir kez denedikten sonra anlarsınız. altmış saniye kurutuyoruz. Kesinlikle şimdi soru soracak. Başka jölü bu uygulama yapabilir miyim? Yapamazsınız. Çünkü bu ekstra sert malzeme ve sizin yanlarınız her zaman sağlıklı alttan tutacak. GALASMART krem jel on iki tane renk çeşitimiz stokta. Baş parmak her zaman uygulanıyoruz ayrı ve her zaman onu ayrı kurutuyoruz. Yoksa kurumuyor maalesef. Bakın özellikle burada ben bir parça eksik görüyorum ve bunu düz olmasını için ben bu şekilde burada ek yaptım ve kurutacağım. İki taraf aynı işlem yaptık. Gerekli olduğu yerde bir tık fazla yükledim. Gerekli olduğu yerde daha az yükledim. Ama her yerde geçmesi gerekli. Kurutuyorum. altmış saniye yeterli. Şimdi üzerine ince kat jel uygulamasını bize yeterli olur. Neden ince kat? Çünkü biz burada o yan noktalarımızı zaten güçlendirdik. Bu yüzden tüm jel rahat rahat oturabilir. İki çeşit jel göstereceğim size. Biri fluid, sıvı kıvamında ve biri bir tık daha yoğun kıvamında. Onu göre çalışalım. İlk önce sıvı olan jelle çalışmaya göstereceğim. Kimi uygun daha sıvı kıvamı, kim hızlı çalışıyor, kim her şey yetişiyor ama kimin yanları akıyorsa falan o zaman bu jel kullanacaksınız, soft olan. Fluid Builder. İlk önce ben her yerde uygulanıyorum. Şimdi dikkatli bakın, eğer base önce uygulanmamış olsaydınız her yerde jel base'siz gibi oturuyor uçta ve o zaman her şey kalkar gider. Bu yüzden base'i hiç ihmal etmeyin. Uygulandığınızda dikkatli uygulayın. Şimdi ilk önce Fluid Builder Gel biz sadece böyle oluşturuyoruz.
Islak zemin oluşturuyoruz. Yamuk yan biraz gitmiş olabilir. Çünkü yedirerek sürüyoruz. Şimdi bir damla alıyoruz. Çok fazla almaya hiç gerekmiyor. Jel son derece ekonomik, kendi kendine oturur. Şimdi göreceksiniz. Parmağı düz ve bir tık aşağı tutuyorsunuz. Şimdi burada e, biz sertleştik. Üzerine bir ıslak zemin geçtik. Bu damla bize yeterli olacak. Dip'e çok gitmeye gerekmiyor. Dip zaten şey yeterince kadar sert. Bakın yayılarak sadece bu jölünü koyuyorum. Koyması çok kolay. Şimdi kendiniz görürsünüz, oturacak. Burada bile bir böyle geçtiğinizde şöyle şöyle aşağıda geçelim. Bu bile yeterli olur ve şimdi jel birkaç saniye içinde kendini oturmaya başlıyor. Zaten görüyorsunuz. Bakın on saniye geçtiğimiz için de jel zaten kendini kendine oturdu. Gerekliyse ince fırçayla kendini yardımcı olabilirsiniz. Nasıl ne uygunsa istiyorsunuz çevirebilirsiniz el ve çevirdikten sonra ortalama kendini oturacak sizi için. Bakın büyük ihtimal burada törpü bile geçmeye gerekmeyecek. Direkt kurutalım. altmış saniye yeterli. Cihaz iki yüz watt altmış saniye rahat kurutuyor. Şimdi kuruttuktan sonra görüyoruz hiçbir şey törpülenmeye belki de gerek kalmaz. İkinci tırnak aynı şekilde uygulanıyor. Neden çerçeve önemli? Çünkü istiyor istemiyor belli bir noktada jel daha ince geçiyor ve altta sert malzememiz olmazsaydı burası istiyor istemiyor ince olduğu tırnak kırılma riski oluşuyor. Ama ince tırnak yapmak isterseniz gerçekten ince, düz neredeyse, o zaman o çerçeve sistemi yapıp her şey duracak. İkinci tırnak uygulamaya geçiyoruz ve sıra olarak tüm tırnakları aynı yapıyoruz. Fakat şimdi benim size gösterecek olanı bir tık daha yoğun jel. Ee, dediğim gibi renklerimiz aynı. Aynı ıslak zemin uygulanıyoruz. Premium soft gel bir tık her zaman daha yoğun. Bu yüzden eğer siz yavaş çalışıyorsunuz, jeliniz akma sıkıntı yaşıyorsunuz, belki manikürü temiz değil fakat temiz olması lazım. O zaman Premium Soft çalışabilirsiniz. Şimdi her yerde aynı geçiyorum. Tırnak aşağıda her zaman tutması gerekli, yoksa dağılıyor kütiküle doğru. Bu kadar almasını bizi için yeterli çünkü biz ince tırnak yapıyoruz. Belki de fazla bile olabilir. Gel kendini toparlanıyor. Dipa doğru değil, ortaya da değil. İkisi arası bir şekilde bu kadar damla bize yeterli. Sadece ortada yayılırsınız. Sola, sağa. Kalan o kendini zaten yapıyor ve böyle böyle ortada geçmeye başlayın ve aşağı çekin jelünüzde. Zaten tırnak aşağı doğru bakıyor. Şimdi ince fırça ile bir tık yardımcı olacağız ve jel on saniye içinde kendi kendini oturur. on saniye aldıktan sonra kendi kendine oturmasını zaten göreceksiniz. Gerekliyse birazcık ekleyin malzemeye ve ince fırçayla gerekli yerlere doldurabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Mesela ben görüyorum ortada bir tık daha farklı gerekli ve dibe doğru bir tık gideceğim ve iki paralel oluşturacağım. Bu jel asla kaymaz. Nasıl koyarsınız öyle durar ve kendi kendini yayılır. Sadece on saniye beklemesini yeterli. İnce fırçayla yardımcı olduğunuzda kesinlikle sadece ucu çalışıyor. Jöle basmıyorsunuz kendini. Dediğim gibi zaten oturur. Jel oturduğu gerekliyse çevirebilirsiniz eli ve orta nokta daha net oluşturabilirsiniz. Oluşturmayabilirsiniz çünkü kendini kendine oturuyor. Şimdi bakın ne kadar uya-, uyalandık falan, herhangi akma yandan dipa falan hiçbir yerde olmadı. Çünkü bu orta akışkan bir jel. Başka jelli bende olmuyor böyle falan. Bilmiyorum. Sadece yeni teknoloji kullanıyoruz. altmış saniye kurutmasını yetiyor.
Gurur ile söylüyorum, bu Türk üretimimiz, Sağlık Bakanlığı onaylı bir ürünümüz, helal sertifikası, hayvan üzerine test edilmemiş sertifikamız var. Hipoalerjik bir ürün ve tüm sertifikalarımız dahildir. Tüm tırnaklarınız aynı uygulama yapabilirsiniz. Hangi jel kullanacaksınız üzerine sizin kararınız. Yavaş mısınız, hızlı mısınız, hangisi sizi yaygın? Belki Antalya'dasınız, çok sıcak yerdesiniz. O zaman Premium Soft daha uygun çünkü bir tık daha yoğun. Belki de soğuk yerdesiniz. O zaman sizi daha fluid uygundur. Tüm jellerimiz builder kıvamında. Yani ekstra olarak sert olanları kendini yayılıyorlar. Acıtma falan vermiyorlar. Tırnaklar kurudular, hazırlar. Fakat tabii ki biraz törpü şekli vermeye gerekli. Cleanser alıyorum, tüysüz mendil ıslatıyorum ve yapışkan katı alıyorum. Fazla yapışkan katı bırakmıyor ama yeni de törpülenmeden önce kesinlikle almalıyız. Şimdi metal törpü alıyorum. Neden metal törpü? Çünkü yeterince kadar basınç direkt veriyorum. Bir tane tek kullanımlık gerekli olduğuna kadar parçasını veriyorsunuz. Ben jel törpülendiğim için yüz grit kullanacağım. Ve neden ikinci parçaya yapıştırıyorum? Şimdi anlatacağım size. Mesela hani ben burada törpü yapıyorum. O zaman ister istemiyor burada da eğer törpü varsa burada yarısını veriyor ve kanamasını oluyor. Ona göre şu an benim kullanacağım sadece tek taraf. Törpü başladığımızdan bir paralel, iki paralel burası vermeye gerekli. Çok az, kutikul aşağı, çok az düzlettim. Burada da aynı çok az düzlettim. Artık neredeyse şekli oluşuyor. Paralel verdiğiniz zaman da çok az burada törpüleniyorum. Zaten iki paralel direkt oluştu. Törpü verdiğiniz zaman da doksan derece bakın. Törpü yukarı böyle bakmalı. O zaman doğru şekli verebilirsiniz. Çok az geçtim. Çok az aynı geçtim. Şimdi ben uça geliyorum. Buradan tırnağa bakalım. İlk önce emin olmalı ki bu aşağıda mesela ama bu taraf aa, yukarıda kalktığını değil. Kesinlikle düz tırnak olması lazım. Tekrar anlatıyorum. Burada da törpü olsaydı aşağıda artık kanaması verebilirdik. Burada emin olduk. İki tarafta aynı anda aynı hizada duruyor. Şimdi artık neredeyse hazır fakat ben burada fazlalık görüyorum. Burası daha yumuşak gibi geçiş geldi. İlk önce ucu yapıyorum. Eğer bu bademse ve siz bu şekilde bu serbest uç vermeye başlarsınız burada törpüyle, o zaman yan baktığınız zaman da ileride sizin karga burnu oluşur. Burası yok olur, burası aşağıda gider. Bu yüzden badem törpülenme şekli ilk basamak. Bu şekilde yani bir otuz derece gibi uç altında koyup dümdüz törpüleyin. Bu şu hareket olmayacak. Bakın dümdüz ve ucunuz zaten oluşuyor. Uç başlangıç nokta nerede olmalı? Ortada. Ortaya geldiğimizde en yüksek nokta burada olacak. Bakın böyle yaptığımdan ben hem altta fazlalık alıyorum. O zaman tırnak aşağı gitmiyor hiçbir türlü. Hem de doğru bir şekil veriyorum. Bakın burası paralel, orada da bir paralel ve sadece burada alttan bir tık yumuşatıyorum. Serbest uçtan orta kadar. Bitti. Bakın bu tırnak burada alttan, yukarıda daha törpü yapmadık. Artık doğru. Herhangi aşağı gitme yok. Yukarı gitme yok. Dümdüz. Bakın bu bir çizgi. Şimdi bu tarafta da biraz görüyorum burada bir fazlalık gibi var bana geldi üstten baktığımız zamanında. Bu yüzden bu üstte böyle alamazsınız. Karga burnu olur. Alttan alıp bir tık bakın şöyle gidiyor ve gerekli olduğumuz şekli oluşuyor. Tırnağımız neredeyse hazır. Her yerde dediğim gibi paralellerimiz var. Düz bir tırnak, ince bir tırnak. Bir tık burada alabilirim. Uzun hareket ediyoruz. Sol sağda yapabilirsiniz. Tırnak başlangıcımızda hazırlandığımız zaman sol sağ hareket etmeyebilirsiniz. Ama eğer jel törpüleniyorsunuz verebilirsiniz. Bir böyle bakın yandan hangi noktadan nerede gerekli almasını ve bu kadar törpüsünü verin. Fazla törpülenmeye gerekmiyor.
Törpülenmesi çok kolay. Benim tırnak törpüsünü sadece burada yaptım. Tırnağımız düz ve ince oldu. Fakat ben daha ne istiyorum? Her yerde bir puzursuzleştireyim. Onu görüp törpüyle değil bufferle geçebilirim. Bütünü puzursuzleştiriyorum ama dibe çok da gitmiyorum. Neden? Dipte şimdi bir cihazla geçeceğiz ve kalan derisini kurutacağız. Bakın ideal tırnağımız hazır. Aynı işlem her yerde uygulanıyoruz. Törpüyü maksimum yapıyoruz. Törpüden sonra biz ne görüyoruz? Manikürümüz hala yapılmadı. Yan net bir geçişi, tırnak ince ve alttan içten alacağız. Burası iki paralel ve ideal bir şeklimiz oluştu. Buradan baktığımızdan ince bir ucumuz olması gerekli. Şimdi tekrar manikürünü burada geçiyorum. Çok hafif tırnak üstü geçiyorum çünkü burada jel var ve o sayısından jeli bir tık inceletiyorum. Fazla deri kaldıysa, kütikül fazla geçtiyse o zaman ben onu alabilirim. Şimdi tırnağımız tertemiz oldu. Makas ile sadece ucu ile kesiyoruz. doksan derece tutuyoruz. Öyle de kütikül azar azar gidiyorsunuz. Tırnak çevirdiğimizde içeride ne görüyoruz? Doğal tırnak. Eğer bu doğal tırnak biz bütünü alırsak bu şekilde, o zaman burada bir incelenmiş noktamız olacak. Çünkü komple bu ucu böyle inceleteceksiniz. Alma sistemimiz farklı. Kullanmak gerekli olduğunu ince bir uç. Burada çeviriyoruz. iki milim civarında. Bakın törpüyle sadece hafif bu ucu alıyorsunuz. O sayesinde tırnakta ucu inceletmiş oluyorsunuz ve doğal tırnakta biraz burada inceletiyorsunuz. O zaman herhangi ayrılma falan olmuyor jelden. Tüm tırnakta aynı işlem yapıyoruz. Titanyum sekiz numara alıyorum. İlk önce burada inceletiyorum. Sonra sadece ucu. Sadece ucu. Bakın bu ince hareketle. Sadece bu uç. Bütünü sona kadar gitmiyoruz arkadaşlar. Burası incelik verdik, yeterli. Burada dikkatli bakıyoruz. Bakın doğal tırnak var ama son bir buçuk iki milim de yok. Ne yanda ne tam burası. Neden? Çünkü eğer bırakırsınız içten biraz almazsınız, o zaman doğal tırnak yumuşak olduğu için fakat jel sert malzeme olduğu için sonra uçtan tırnak ayarlamaya başlıyor. Kendini düşmeye başlıyor. O zaman müşteri de sıkıntı yaşıyor. Tırnaklarımız hazır. Tekrar cleanser'lar alıyorum. Tüysüz mendille siliyorum ve artık neredeyse bitti. İsterseniz direkt top kat uygulanabilirsiniz. Jel kendini rengi uygulanabilirsiniz. Fakat ben La Natural seri dokuz numara bir kat sürmek istiyorum. Biraz daha canlı bir renk vermek istiyorum. İnce bir kat uygulanıyorum ve daha da canlı bir rengimiz oluşacak. Fırça özel biliyorsunuz. Kendini böyle ayrılıp yuvarlak şekilde dibe gidiyor ve sadece yatay şekilde ince tırnak üzerine uygulanıyorum. Güzel bir parlaklık oluşuyor. Hı hı. Renk sürebildik. Görüyorsunuz gayet güzel görünüyor. Yarım ton şeffaf, kurutmasına otuz saniye yetiyor. GALASMART La Natural seri yarım French'lik tonlarımız tanıttıralım. Özel bir yoğun kıvamımız var. Banan muz kokulu. Aldığınızda çok az malzeme alması gerekli. Fırça zaten yarım yuvarlak. Dibe yaklaştırdığınız bakın ne kadar açarsınız o kadar fırça gidiyor. Kendini tam dibe doğru oluşturuyor. Bu yüzden yardımcı, yardımcı fırça ulaşmaya gerekmiyor. Ve direkt böyle bir ince uygulama bu fırçayla daha kolay sallayabilirsiniz. Bir şişe kırk uygulama çıkartabiliyorsunuz. Uygulamasını son derece kolay ve yatkın bir malzeme.
Tüm Gala ürünlerimizde, topta ve base'de aynı fırça mevcuttur. Dört tırnak direkt aynı anda böyle bir şeffaf görünümü Frenchlik için veya dümdüz kullanabilirsiniz. Verdim kıvamını otuz saniye yeterli kurutuyorum. Şimdi bu el zaten farklı sağ olan ve biz onu uygulaması önce yaptık. Burada da stamping uygulandık. Nasıl böyle stamping sistem yapılıyor size anlatabilirim. Bizi takip edin ve like edin. Şimdi sıra top coat'ta. Top coat'ta steel top coat kullanacağım. Ekstra parlak ve aynı anda ekstra sert oluyor. Burada da aynı fırçamız biliyorsunuz artık çok meşhur. Kendi kendine oturup tiplere geçiyor. Neden? Çünkü yuvarlak. Hani tırnak küçükse o zaman az böyle açarsınız. Büyükse direkt daha fazla açabilirsiniz ve çok kolay uygulama sağlayabilirsiniz. otuz saniye kurutmasını yeterli. İşlemimiz bitti. Dikkatli izleyelim. Tırnak ince, gerçekten ince, çok dayanıklı. Maksimum doğal görünüm. Çevirdiği zamanında içeride tertemiz olması lazım. Çünkü ince uçlu tırnak şimdi moda. Böyle bir doğal maksimum görünüm verebildik. Aha, burada tüm tırnaklarımız görünebiliyoruz. Hafif bir yağ bakım, kütikül yumuşansın ve onu biraz sürüyoruz. Şimdi tırnaklarımız foto için hazırdır. Tırnak hazır. Dediğim gibi burada tüm işlemi görebiliyorsunuz. Jel son derece dayanıklı. üç hafta sonra bakım yaparız tekrar ve size göstereceğim. Hiçbir atma ve bir problemimiz olmayacak.